yirmi altı yılında ülkedeki tüm mezarları kaldırma girişiminde bulunduğunda Mustafa Kemal Atatürk bir telgraf çekerek Arabistan'ı uyarır. Aman ha! Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin kabrine dokunmayın. Dokunursanız ordumu toparlar, ülkeyi başınıza yıkarım. Dünyada sabah ezanının ilk okunduğu, dünyanın en doğusundaki Tokyo Camisi'ni Mustafa Kemal Atatürk yaptırmıştır. Bugün bile uygulanamayan parasız eğitim, tamamen ücretsiz sağlık hizmeti, sosyal devlet projeleriyle Mustafa Kemal Atatürk döneminde hayata geçmiştir. Mustafa Kemal Atatürk, istikbal göklerdedir diyerek Türk Hava Kurumu'nun kurulmasını sağlamıştır. Atatürk, annesi Zübeyde Hanım'a olan sevgisini Türk milletinin kadınlarına da göstermiş. Dünyada hiçbir milletin kadını ben Anadolu kadınından daha fazla çalıştım, milletimi kurtuluşa ve zafere götürmekte Anadolu kadını kadar emek verdim diyemez sözleriyle Türk kadınının büyüklüğünü ortaya koymuş, dünyada pek çok ülkede uygulanmayan kadınlara seçme ve seçilme hakkını ka- kazandırmıştır. Atatürk, Hacı Bektaş-ı Veli Dergahı'nda Cemalettin Çelebi Efendi ile Cumhuriyeti kurma kararı almış, Ehli Beyt nefesiyle eğitilmiş, anne ve baba tarafından Peygamber sallallahu aleyhi ve sellemin soyundan gelen seyyid bir liderdir. Seyyid Sarı Saltuk Hazretleri'nin torunlarından olan Kızıl Hafız Ahmet Efendi Atatürk'ün dedesidir. Ehli Beyt soyundan gelen dedesi Kızıl Ahmet Hafız Ahmet Efendi ile annesi Molla Zübeyde Hanım'ın kabul olmuş duasıdır Mustafa Kemal'i Atatürk yapan sır. Bugün inancımızı yaşayabiliyorsak, bugün gece yatağımızda rahat bir şekilde uyuyabiliyorsak, bağımsız bir vatanımız olduğu içindir. Sen genç kardeşim, hiç düşündün mü? Atatürk olmasaydı gezip eğlenecek bir vatanın olur muydu?
Sen kız kardeşim, Atatürk olmasaydı beyaz gelinlik giyme hayali kurabilir miydin? Sen hacı amca, Atatürk olmasaydı cuma namazı yerine pazar günü kiliseye gideceğinden haberin var mı? Atatürk olmasaydı adımız Ahmet, Mehmet, Haydar, Fatıma değil, Michael, David, Jennifer olurdu. Anamız belki Hristiyan, babamız Yahudi olurdu. Kısacası Atatürk'ü Allah'a, geri kalan bütün güzellikleri Atatürk'e borçluyuz. Cumhuriyet Bayramımız kutlu olsun.